Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız baş ağrısı ve karın ağrısı gibi kronik ağrıları ortadan kaldırmak için yapılan çalışmadır. Bu hazırladığımız çalışmanın üzerine nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Her zaman vücudunuzdaki ağrıların yavaş yavaş azaldığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem belaları def etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem yapabilmemiz için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı dediğim gibi cüzdanınıza koyuyorsunuz. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alın. Ayrıntılı bilgi almak için de beni arayın.